Bir an için düşünün. Eğer cildimizin rengi yaşadığımız çevrenin sağlığına göre değişseydi, hayatımız nasıl olurdu? Kirli bir havada yürürken soluk griye, temiz bir ormanda nefes alırken canlı yeşile dönen bir cilt. Bu değişim sadece fiziksel değil, toplumsal dinamikleri de kökten etkilerdi. İnsanlar yaşadıkları bölgenin çevresel durumunu saklayamaz. Şehirler ve mahalleler cilt renkleriyle adeta birer harita gibi çevresel sağlıklarını gösterirdi. Sağlıksız bölgelerde yaşayanlar ayrımcılıkla karşılaşabilir, çevre bilinci ise hiç olmadığı kadar artabilirdi. Politikacılar ve yöneticiler çevreyi iyileştirmek için daha fazla baskı altında hissederdi. İnsanlar ciltlerinin rengiyle çevreye dair bir mesaj verirken, toplumsal dayanışma ve farkındalık da güçlenirdi. Bu değişim, gezegenimize bakış açımızı kökten değiştirebilir, çevreyle kurduğumuz bağı çok daha görünür ve kişisel kılabilirdi. Böyle bir dünyada çevre sorunları sadece haberlerde değil, herkesin üzerinde somut olarak görülebilirdi. Sizce cildiniz hangi renkte olurdu?